Merhaba. Dün akşam ama özellikle bugün bütün sosyal medya hmm, taciz ifşalarıyla sarsıldı. Konuya hakim olmayanlar için çok kısaca özet geçeyim. Aslında olay biraz şundan başladı gibi oldu. Hasan Ali Toptaş'ın çevirmenlerle ilgili yaptığı bir yorumda ben önce yaşına bakıyorum, genç çevirmenleri tercih etmiyorum demesi üzerinden bir takım polemikler dönerken Leyla isminde bir Twitter kullanıcısı sorunun sadece çevirmenleri yaş olarak eleştirmesinden çok daha ciddi olduğunu, Hasan Ali Toptaş'ın tacizci olduğunu, defalarca pek çok insanı taciz ettiğini belirtti. Tabii yani anonim bir hesap değil aslında. Hani kendi fotoğraflarını paylaşan bir hesap ama gerçek bir kullanıcı adı olmadığı için anonim bir hesap üzerinden iftira atmakla suçlanmaya varan karşılıklar buldu her zaman olduğu gibi. Fakat sonrasında Pelin Buzluk'un bizzat kendi ismiyle Hasan Ali Toptaş'ın tacizlerini ifşa etmesi, kendisini taciz ettiğini söylemesinin ardından birçok insanın bu yönde benzer yorumlarını gördük. Tabii ki bununla ilgili artık hani şaşırmamak lazım belki ama insan yine de ben durumun aslında Hasan Ali Toptaş'ın birini taciz etmiş olmasına şaşırmaktan ziyade bu kadar bunun yaygın bir hale gelmiş olması, pek çok aynı konudan muzdarip olmuş insanın var olmasına rağmen konunun bugüne dek böyle ayan beyan konuşulmamış olmasına şaşırdım. Sonrasında herkesin bu konuyu bildiğine dair çokça iddialar da döndü. Ama tabii burada herkesin konuyu bilmesiyle kastedilen şey zannediyorum ki edebiyat çevrelerinde birazcık işte arkadaş masalarında kendi aralarında konuşup sonrasında herkesin kamuoyuna karşı birazcık kulağının üzerine yatması. Konuyu bilen işte fuar düzenleyenlerden işte yayın evlerine, editörlerine, artık kimlerse bu işin sorumluları, belli ilişkileri yönetenler, yürütenler kimlerse bir şekilde herkes kulağının üzerine yatmış belli ki. Herkes konuşuluyor dense de tabii ki bu konunun herkes tarafından konuşuluyor olması demek ilgili kişinin gerekli yaptırımlara maruz bırakılması, örneğin senelerdir üstelik tacize uğradığı söylenen insanlardan bir tanesi on altı yaşında bir genç kız. E sonrasında bu insan onur konuğu oldu fuarlarda. Biz onun itibarında en ufak bir zedelenmeye şahit olmadık. İşte bu herkes tarafından konuşulmadığı anlamına geliyor. Eğer Pelin Buzluk gibi Rüştünü ispat etmiş, çevresi olan, tanınan, saygınlığı olan bir kadın bu açıklamayı yapmamış olsaydı, çok daha az bilinen, tanınan ya da işte Leyla örneğinde olduğu gibi anonim olduğu iddia edilen bir hesap tarafından bunlar konuşulsaydı, emin olun yine bu kadar büyük bir destekle konu artık yaptırım uygulama ve Hasan Ali Toptaş'a özür diletmeye varmayacaktı. Bir de böyle bir sıkıntı var. Ya prim yapıyor olmakla itham ediliyor söz konusu kişiler bu tacizleri ifşaladıkları zaman yalan söylemekle e, itham ediliyorlar. Kanıt isteniyor, bir de böyle bir durum var. İspat edilmesi isteniyor, iddia deniyor vesaire vesaire. Elbette ki her bana taciz etti diyene de belli işte gözümüzün önünde hani bizi nasıl söyleyeyim ya çok mesnetsiz bir şekilde her beni taciz etti diyene tutup da toplanıp linç edelim demiyorum. Ama işte kadının beyanı esastır kavramının neden bu kadar önemli olduğunu bir kere daha görmüş olduk. İşte pelinbuzluk konuya dahil olmasaydı sonrasında Aslıtohumcu çıkıp belki Bora Abdo'nun onu taciz ettiğini söylemeyecekti. Biz bu sefer Bora Abdo'nun da Aslıtohumcu'yu taciz etmiş olduğunu öğrendik. Olayın ben anladığım şu arkadaşlar, iki bin on dörtte gerçekleştiğini anlıyorum. Çünkü daha sonra Aslıtohumcu bunların iddia olduğunu iddia edenlere karşılık Bora Abdo'nun kendisine iki bin on dörtte gönderdiği maili yayınladı. altı sene önceki bir konudan bahsediyoruz. Şimdi bugün geldiğimiz noktada iki bin yirmi yılı biterken Bora Abdo da Aslıtohumcu da iletişimin yazarları. Peki bu altı yıl boyunca hiç kimsenin haberinin olmadığı bir taciz vakası olduğunu varsayarsak bile bugün artık iletişimin yetkililerinde konudan haberdar olduğu ortada, artık herhalde haberleri olmuştur. Dünden beri konuşuluyor. Şimdi bir yaptırım yapılacak mı? Bundan sonra nasıl bir yol izlenecek? Bunlar da çok önemli çünkü bugüne kadar olan bütün taciz ifşalarında olayların sorumluları, failleri özür dileyip bir köşeye çekildiler ve neredeyse tacizi ifşa eden kadın olayın failinden daha büyük bir itibar suikastına uğradı. İşte zaten insanları konuşmaktan uzak tutan, korkutan da bu. Kendilerine inanılmamasından, yalnız bırakılmaktan ve sonrasında erkeklerin egemenliklerini sürdürdükleri bu sektörde kapıların yüzlerine kapanmasından korktukları için kadınlar biraz da susuyorlar. Bir de bir tacizi kendine kondurmak, yedirmek ve bunun üzerine konuşmak gerçekten zor. Çünkü iş dönüp dolaşıp ne, ne yazık ki kadının bunu hak edecek ne yaptığına dair sorgulamalara geliyor. Bu her zaman direkt olmuyor, bazen imayla iletiliyor ama bir şekilde bunlara muhatap oluyor kadınlar. Biz Aslıtohumcu Bora Abdo olayıyla sarsılırken sonra bir bomba daha düştü diyelim ki.
Mevsim Yenice Hüseyin Kıran'ın kendisini taciz ettiğini söyledi. Ve sonra e, neredeyse öyle bir hale geldi ki yani Hüseyin Kıran tarafından taciz edilmeyen kimse yokmuş gibi bir tablo çıktı ortaya. Şimdi Hüseyin Kıran da Yapı Kredi'nin yazarı. Gümüşlük Atölye'de devam eden okuma atölyelerini Gümüşlük Akademi askıya aldığını belirtti. Ama zannediyorum ki henüz Yapı Kredi'den herhangi bir açıklama gelmedi konuyla ilgili. En azından ben bu videoyu çekene kadar böyle bir açıklama gelmemişti. Şimdi bundan sonra yapılması gereken susmamak. Konuşmanın ne kadar zor olduğunun farkındayım. Ama mışmışlarla, işte fısıltılarla, dedikodularla bunlar konuşulup kendi aralarında konuyu bilen, edebiyat çevresinden arkadaşlıklar içerisinde konuyu bilip konuşan insanlar sonrasında kulağının üzerine yattığı için konuşmak konusunda cesaretlerini geride tuttukları için ne yazık ki bunlar olmaya devam ediyor. Çok ciddi bir sorun bu. Yani bunu artık insanların yapamaması lazım. Artık bunları yaptıkları zaman bu insanların hala itibar göremiyor olması lazım. Belli yaptırımlara maruz kalıyor olmaları lazım. Süreci takip ediyoruz, hassasiyetle inceliyoruz gibi yuvarlak, üstü kapalı açıklamalar, cümleler kesinlikle, kesinlikle sorumluluk almak değildir. Kimse bu noktada sorumluluktan kaçmasın. Hepimiz de bunun okurlar olarak takipçisi olalım. Bizim üzerimize de düşen sorumluluklar var. Siz eğer bundan üç yıl sonra, beş yıl sonra bunun üzerine kendinizce kapatır, kendinizce bunu maruz görürseniz, affederseniz, tekrar bu insanlar itibar görmeye devam ederse buna güvenip onlar değilse başkaları yapmayı sürdürecek aynı davranışları. O yüzden tabii ki herkese çok büyük sorumluluk düşüyor ama bizim de okur olarak sorumluluklarımız var. Böyle arkadaşlar, yani çok uzun uzun anlatacağım bir şey yok. Zaten konunun detaylarını bilenler internetten, sosyal medyadan takip edebilir. Yani benim de kişisel yorumumu söylememe gerek var mı bilmiyorum. Elbette ki bu anlamda konuşma cesareti gösteren bütün kadınlarla gurur duyuyorum ve onların yanında duruyorum. Amasız fakatsız. Kişisel olarak benim de diyalog kurduğum çok fazla insan var. Benim başıma gelmedi. Benim başıma gelmemiş olması aynı kişinin başkasına yapmayacağı anlamına gelmiyor. Yarın öbür gün böyle bir şey duyduğumda da bir kadın çıkıp da yazın dünyasında üstelik de yazan bir kadın çıkıp da bu kişi beni taciz etti diyorsa onun yalan söyleme ihtimali sıfırdır. Kimse böyle bir riski bedavadan almaz. Teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.